Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tip güvercinlerini tanıtacağız. Tip güvercinleri e, Türkiye'de çok yaygın kuşlardır. Ufak tipli güvercinlerdir. Genelde performans için kullanılır. Yani e, uçuş kuşlarıdır bunlar. Ortalama yirmi saat kadar havada kalabiliyorlar. O yüzden uçum için kullanılan kuşlardır ve yüksek uçucu kuşlardır. Yani ciddi anlamda nokta şekline kadar gelebilirler gökyüzünde. Kırmızı tiplerimiz dişili erkekli bir takım. Aynı şekilde İstanbul'dan bir arkadaşımız bu kuşları bize hediye etti. Kuşları gelir gelmez çekemedim. Biraz rahatsızlardı. Tedavi amaçlı ilaçlarını verdik. Dişi erkek olduğu için umarım bunlardan yavru alabiliriz. Çünkü çok tutulan kuşlar arasında bunlar da. O yüzden olursa eğer ki biz de uçurmayı düşünüyoruz. Şöyle bir takım. Küçük oldukları için çok hareketliler, çok hafifler. Şöyle. Yani türüne göre iyi ayarda kuşlar. Tercih edilebilecek kapasiteler. Kafa yapıları olsun. Genel kuşlarla ilgili toplu bir video çekeceğiz zaten. Şöyle, şöyle göstereyim size. Dişi olan, beyazı çok olan, erkek olan hemen sağ taraftaki.
Dediğim gibi şu an piyasada tutulan ırklar arasında tip güvercinleri yüksek uçucular. Yurt dışı menşeli kuşlar bunlar. Türkiye'de sonradan geldiler. Bize de aynı şekilde İstanbul'dan geldi. Bir önceki kuşlarımızı gönderdiğimiz arkadaşımız gönderdi bize. Yani hem görsel açıdan hem uçum açısından beslemeye değer kuşlar. Gözler beyaz, kafa yapısı tam, ufak tarzda hafif kuşlar. Bu şekilde bir takım tam ayarında kırmızı tip. Kanala abone olup bildirimleri açalım arkadaşlar. Bir sonraki videoları takipte kalalım. Herkese iyi seyirler diliyorum.